Kestane içindeki gizli tehlike. Köyün yanındaki ormanda kimsenin toplamaya cesaret etmediği büyük kestaneler vardı. Köylüler içlerinde canlı bir lanet var derdi ama kimse ayrıntısını anlatmazdı. Şehirli Emir bu efsaneye güldü ve arkadaşlarıyla gece ormana gitti. Amaç çekip millete dalga geçmekti. Ağaçların altında dev bir kestane buldular. Kabuğu içeriden biri yumruklamış gibi kabarmıştı. Emir kameraya bakıp, "Efsaneniz bu mu?" dedi. Bıçağı kabuğa bastırdığında önce sıcak bir nefes, sonra çürümüş et kokusu yayıldı. Kabuğun içinden kuru, kömür gibi siyah bir yaratık fırladı. Gözleri kıpkırmızıydı, tırnak gibi dişleriyle çığlık attı. Bir anda arkadaşının yüzüne yapıştı. Et koparma sesleri çığlıklarından daha yüksekti. Emir yaratığı yere çaldı ama yaratık gölge gibi geri kabuğun içine çekildi. İçeriden boğuk bir ses geldi. "Daha çok açım." Emir koşarken ormanın her yanında aynı kestaneleri gördü. Çatlak kabuklar, içeriden gelen tıslama ve nefes sesleriyle titriyordu. Vardığında yaşlı bir adam karşısına çıktı. "Onlara dokunmayız evlat, içindekiler doymadan ölmez." Emir konuşmak istedi ama boğazından sadece hırıltı çıktı, gözleri kırmızıya döndü. Adam geri çekildi. İçindeki uyandı. O gece köyde tek bir çığlık duyuldu. Sonra ölüm kadar uzun bir sessizlik. Sabaha kadar ormanda kabukların kırılma sesi yankılandı. Kestaneler açılıyordu ve aç olanlar dışarı çıkıyordu.